Zehra ve Yaren haritayı takip ederek büyüleyici ama gizemli bir ormana ulaştılar. Ağaçlar gökyüzünü kapatmış, ortama mistik bir hava katıyordu. Yolun sonunda önlerinde devasa bir taş labirent belirdi. Duvarları o kadar yüksekti ki gökyüzünü görmek imkansızdı. Yaren, "Bu da ne?" Labirentin girişinde garip semboller parlıyordu. Zehra haritaya baktı ve sembollerin aynısını gördü. Zehra, heyecanla "Burası haritada var. İçeri girmeliyiz." Zehra elini parlayan sembole dokundu. Bir anda zemin titredi ve altın bir yol belirdi. Labirentin girişinde Yaren'in gözlerinde korkutucu bilinmezlikle yüzleşirken bir endişe fırtınası belirir. Yaren, "Bak, yol parlıyor." Kardeşler cesurca içeri girdiler. Ancak arkalarından kapı yavaşça kapandı. Yaren, "Geri dönüş yok," dedi. Labirentin içinde yollar kıvrılıyor, duvarlar bazen hareket ediyordu. Önlerine iki yol çıktı. Zehra haritaya tekrar baktı ve küçük bir okey işareti fark etti. Zehra gülümseyerek "Sağ tarafa gitmeliyiz." Yol boyunca duvarlarda eski yazılar parlamaya başladı. Yaren merakla "Bu yazılar sihirli gibi görünüyor," dedi. Derken önlerinde büyük bir taş kapı belirdi. Ortasında dönen bir sembol vardı. Kapının üzerinde bir bilmece yazıyordu. Bilmece, "Beni paylaşırsan artık sana ait olmam. Ben neyim?" Yaren bir an düşündü, sonra gözleri parladı. Yaren sevinçle "Bir sır." Kapı yavaşça açıldı. Zehra ve Yaren birbirlerine baktılar ve heyecanla içeri adım attılar. Anlatıcı, macera daha yeni başlıyordu.